Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Semih 2 oynuyoruz. Birincisini çekmiştim. İzlemeyi unutmayın onu da. Biraz oynadım. 34 kez oynamışım. Bunda öyle bir söz söylemediği için üstüne bir de şarkı çalıyor, telif falan olmasın diye açmayacağım. Bu şekilde bu biraz daha kaliteli bir oyun diğerine göre. Şöyle dokunulmazlık sembollerini toplayarak haftanın birincisi olmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun. Hop hop of, hadi be. En yüksek skorum 7 bu arada galiba. Öyle hatırlıyorum. Semih Öztürk'ün gücünü görecekler. Ah. Oyun gerçekten zor arkadaşlar. Böyle oyunlarda zaten ben iyi değilim. Onu söyleyeyim. Çok zorlanıyorum ya. Hop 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 hop. Ah. 5 yaptık gittik. Na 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 na. Ah. Son anda. Ay ya. Evet, birinci dokunulmazlık sembolü Semih Öztürk'ün. Evet, ikincisi de Semih Öztürk'ün. Evet, evet, şimdi gidiyor. Oyun durduruldu ne lan? Evet. Gerçekten oralar çok zor. Dokunulmazlık kolyesini alacağız diye nereye gittiğinize bakamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela bu. Böyle yani. Böyle oluyor, böyle oluyor. Evet. Hop. Hop. Ah. Öyle olduğu zaman gitmemek lazım. Wow. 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 Oh my god. Oh my god. Süper Semih. Semih Öztürk. Semih. Semih Pro. Semih Pro. Semih Pro. Semih Pro. Semih Pro. Semih Pro. High score. High score. Yine reklam çıkıyor. Arkadaş böyle olmaz ki.
Zubi zubi zu. Ah. Voh. Vuhu. Vuhu. Oh my god. Bakın böyle yukarıdan şeyler çıkıyor. Yani Süper Semih yazmalarına gerek yoktu. Pek hoş olmamış. Semih zaten süper. Yani Süpermen kıyafetine gerek yok. Semih doğuştan süper bir insan yani. Pro adam yani. Adam zeki. Adam pro. 8. Rekor 9'muş ya. Hadi be. Hop. 2, 3, 4, 5. Evet, başlangıçta 5 yaptı Enes. 7, 8, 9, 9, 10, 10. High score. Müthiş oynamaya başladım abi. Elim alıştı. Derken 0. En sevdiğimden. Zubi zub. Na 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 na. Oh my god. Oh. Last Empire War. Evet, son oyunumuzu oynuyoruz. 5 yapmadan bırakmayacağım. En az 5. En az 5 dokunulmazlık sembolü. En az 5 dokunulmazlık sembolü Semih Öztürk için. Evet, 5 olacak mı? 5 olacak mı derken 4'te kaldı. Evet, 1 yaptı. 1 yaptı Semih. Semih 2. Semih 3. Semih 4 ve gitti. Gitti Semih maalesef. Semih 2. Serkay'ı oturtamadı. Semih oturttu. Haydi Semih, yemeğini yere dökeceğim, yerden yersin diyenlere inat. Şöyle bir 5 yapabilir misin? Yapabilir misin? Derken yaptı. Yaptı Semih Öztürk. Yaptı. Arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Semih Öztürk'ü desteklemeyi de unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.